Yusuf Ali merhaba oğlum. Bugün günlerden babanın da dediği gibi 27 Mart. Bizim için hayatımızın en güzel gününün ilki. İyi ki doğdun oğlum. İyi ki ben senin annen oldum. Bana anneliği tattırdığın için çok ama çok teşekkür ederim. Senin gibi evlada sahip olduğum için çok, çok şanslıyım. Bunun yanı sıra şu an neden biz sana bu videoyu çekiyoruz onu söyleyeyim. Şu an 2020 yılındayız ve ne yazık ki tüm dünyayı kapsayan bir virüs var. Bu yüzden dışarı çıkmamamız sağlığımız açısından çok daha iyi. Bu yüzden senin sevdiklerin, seni sevenlerden böyle kısa kısa videolar aldık. Bunu çok ileride izleyerek mutlu olmanı çok istiyoruz. Sevdiklerimiz bizim yanımızda olamasa da bu video ile bize sevdiklerini ve senin doğum gününü kutlamalarını rica ettik ve bize bu şekilde ilettiler. Yani her yıl olduğu gibi aslında yine kalabalık bir doğum günün oluyor. Çok mutluyum senin gibi bir evlada sahip olduğum için. Sen bunu ben sana küçüklüğünden beri hep söylüyorum ve yine söyleyeceğim, benim en yakın arkadaşımsın ve benim en büyük sırdaşımsın. Senin annen olduğum için çok sevinçliyim, çok mutluyum ve Rabbime şükrediyorum. İyi ki doğdun oğlum, nice 7 yaşların olsun. İnşallah baba olduğunu, dede olduğun günleri de Rabbim sana göstersin. Seni çok ama çok seviyorum.
Bugün günlerden 27 Mart. Tam 7 sene önce oğlumu kucağıma aldığım zaman bu mutluluğu tarif edemezdim. Şimdi oğlum 7 yaşına geldi. İyi ki doğdun oğlum. Seni çok seviyorum ömrüm.
Tombişim, canım torunum, canım oğlum benim. Ben seni çok seviyorum. Allah sana uzun ömürler versin. Doğum günün kutlu olsun. Annenle, babanla, kardeşinle hepiniz mutlu olun, sağlıklı olun, akıllı ol. İnşallah doktor olursun, inşallah pilot olursun, inşallah hakim olursun, savcı olursun. En iyi şeyler olursun inşallah oğlum. Ben seni çok seviyorum. Tamam oğlum.
Oldu mu? Yusuf Ali, canımın içi, seni içime sokmak istiyorum. İyi ki doğdun, mutlu yıllar. Allah sana uzun ömürler versin. Seni çok seviyorum, torunun tombişim.
Yusuf Ali teyzeciğim, doğum günün kutlu olsun. Ben ve kuzenin Kemal Ata doğum gününü kutluyoruz. Seni çok seviyoruz. Nice güzel, sağlıklı, güzel bir ömür, güzel bir yaş diliyorum. Seni çok seviyorum.
Yusuf Ali teyzeciğim, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlara. Seni çok seviyorum ilk öncelikle. Ve birkaç tane şey söylemek istiyorum sana. Ne kadar hata yapsan da, ne kadar yere düşsen de, bu hangi yaşın olursa olsun, biz senin her zaman arkanda ve yanında olacağız. Doğrunda yanlışında. Biz bir aileyiz. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun bebeğim. İyi ki varsın. İyi ki ben senin teyzenim. Seni çok seviyorum.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun yavrum. Nice seneler olsun. Gözlerinden öptüm, yanaklarından. Hadi Allah'a emanet ol.
Aslan yeğenim, Yusuf Ali'ciğim. Mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsun canım dayıcığım. Seni seviyorum. Seni çok özlüyorum.
Yusuf'cum doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öpüyorum seni.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Ali abi doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara. Seni çok seviyoruz.
Doğumun kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Yusuf Ali. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Dayısının cülü cülü doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum yanaklarından.
Anneannesinin ballı kaymağı, doğum günün kutlu olsun ballım, aşkım. Seni seviyoruz, doğum günün kutlu olsun.
Yusuf Ali Ben. İyi ki doğdun Yusuf Ali Ben. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yusuf Ali Ben.
Mutlu yıllar
sana.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar,
mutlu yıllar sana. Ali Ben. Ali Ben. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun. Bu senin için. Dilek tut, üfle. Yusuf Ali seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Yusuf Ali.
Yusuf Ali doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum, çok.
Merhaba arkadaşım Ali. Bugün senin doğum gününmüş. Nice senelere. Görüşürüz.
Merhaba Yusuf Ali. Doğum günün kutlu Olsun. Okullar açılınca görüşürüz.
Yusuf Ali merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Biz bugün senin yanında olmak isterdik ama malum biliyorsun salgın bir hastalık var. O yüzden kimse kimsenin yanına gidemiyor. O yüzden biz de senin yanına gelemiyoruz. Hatta biz şu an İstanbul'da bile değiliz. Doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu mutlu, sağlıklı, başarılı yılların olsun. Seni çok öpüyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Yusuf Ali merhaba, doğum günün kutlu olsun.
Seni kucak dolusu sevgilerle selamlıyoruz. Hoşça kal.
İyi ki doğdun Yusuf Ali, benim arkadaşım. Merhaba Ali Mert. Merhaba Ali Mert. İyi ki doğdun Ali Mert. İyi ki doğdun Ali Mert. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ali Mert.
Yusuf Ali, dayısı, doğum günü kutlu olsun. Yusuf Ali, yeğenim doğum günü kutlu olsun. Nice yıllara öptüm seni.
Doğum günün kutlu olsun, iyi ki doğdun. Doğdun Yusuf Ali, iyi ki doğdun Yusuf Ali. Happy birthday to you. İyi ki doğdun Yusuf Ali, iyi ki doğdun Yusuf Ali. Seni çok özledim, iyi ki doğsun.